Şarkı.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte nasıl herkese trolleyeceğiz ona bakacağız.
Da nasıl yapacağım ben bilmiyorum yapmayı.
Şimdi ilk önce şimdi ilk önce bizim hesabı ağzına sıçtı.
Ay.
Bir dakika bakalım.
dört olmuşuz.
Heh, gelmiş, gitmiş. Allah.
Beni şuradan mod yazar mısın?
Şimdi beni banladı şimdi. Az önce ne yazdık?
Oradan moderatör olarak ekleye bas.
Şimdi az önce şey yazmışım. Sen mal ya sen sonra bir şey yazdım.
Girdim.
Ben hemen şey yaptım. Şimdi ben hemen durdurup Google hesabımı değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, hesabı değiştirdim. Şuraya hemen geçelim. Şuraya geçelim. Tak. Bak. Şimdi geldik.
Başardım.
Şimdi.
Başardım. Başardım.
Başladı.
<laughs>
Lan ne oluyor? Evet. Lan çık. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Başardım.
Abone olmam lazım.
Başardım. Başardım. Çıkar buradan aşkım. Tamam çıkarayım.
Bir dakika, yanlış yapmışım. Ben kanal oluşturuyorum. Kanalı tek de oluşturduk. Tamam, kanalı oluşturduk. Geç hemen.
Bir dakika.
Sen beni
Kız on dokuz videoyla nasıl bin aboneye ulaştın?
beni sen benim banladın.
Teşekkür.
Ben ise geri gel. Bir dakika. Geri geldim. <laughs> Geri döndüm. Döndüm olsun. Döndüm.
Senin mi ha? Azıcık üşendim.
B
Şöyle.
B C K L
Bekleyin sizi şuraya alayım.
L
Tekrar gireyim. Yine error verecek biliyorum artık.
Ali Nay. İçeride hala yayın şeyi izler. Hayır.
Azıcık üşendim. Azıcık şüpheli.
Hemen üçte bir şey koymamız lazım.
Mavi yazan çocuğun geliyorum aşkım. Teşekkür ederim.
Sen beni neyse geri döndüm.
Ha, engellemiş.
Adım B C K.
Sen beni ben geri döndüm. Adım B C G. Abicim bir dakika. yirmi dört saat boyunca engelli. Sonra istifa.
Ya şerefsize bak ya.
Bir daha döneceğim. Tek Kozmonoz'da burada ara. Arkadaşlar, buna abone olun. Arkadaşlar şimdi buradan komut spotu vereyim. Çok güzel videolar çekiyor. Ve seksen dört abone. Bak seksen altı. Hatta bakın. Bir tane Neyse telif yemeyelim. Şimdi bir tane daha yine ben hesabı değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldik. Ve hemen Yondi Gonti. Sesi bok gibi ama. Evet. Arkada ne geliyor abi? Şimdi arkadaşlar geldim. Biraz kötüydü. O ses duydunuz. Abone olun. Katkı sağlayın.
Bu pet bottan ne çıkıyor bilen var mı?
Sen yine beni banladın. Ben de ben de geri geldim.
Şimdi başka hesaptan gelir, gelirse
B J K'li AliNail.
sinirlenirim. Şey, sinirlenirim değil, sinirlenirim. Pardon da ben yirmi tane arkadaşı nereden bulayım? Bütün sınıfımı davet etmem lazımdı. Ya yeter. Abicim yeter yeter. Üf, üf. Yine geldi.
Bir de
Aha engelledi. Çocuk sinirlendirme çocuk bizi. Adım
geliyorum yine. Bir dakika arkadaşlar yine geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Yine ve yine. Onu çıldırtacağım arkadaşlar. Böyle videoların da devamını gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atın.
benim arkadaşım
Sen beni
oyunda.
banladın. Anladın ne lan?
Az önce kıyafeti farklıydı. Ne ara değiştirdi?
Ban
Neyse.
banladın.
Aga be iki
Ben yine geldim.
kişiyiz.
Adım B C K'li AliNail.
Bir tanesi ben büyük ihtimalle. Sahili temizleyelim.
Oh.
Eğer fazla kişi eğer fazla kişi olsaydık şey yapacaktık. Kanal kıyafeti yapacaktık da iki kişiyiz. Neyse. Allah'ım o çocuk tekrar gelmesin. Aha geldi. Kız Lali. Lali.
<laughs> Ne oldu? Hala benimkini görmedi.
Kalpler gönderelim. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Eklendim.
Çıktık kız. Heh.
Ne oluyor lan?
Geri geldik.
Yo.
Hı.
Yo.
Sinirlendirmeyin beni. Heh.
Yetmez.
Şimdi de gelen yorumları göremeyeceğim.
Ya yine banlamış amına koyayım ya. Neyse. Bir kişi izliyor.
O çocuk inşallah geri dönmez. Yine.
Döndüm bile.
Sinirlendirmeyin beni. O çocuk gelmez.
Banlandım.
Lale yarım saattir bir şey söyleyecek.
Sinirlendim. Bir daha geleceğim arkadaşlar, izleyin. Arkadaşlar bu da son. Bu sefer rahat bıraktım diyeceğim. İnşallah. İnşallah beni banlamazsa bırakacağım. Rahat bıraktım diyeceğim. Hesaplar bitti çünkü. <laughs> Burada katkı veriyorum. Çocuk beni banlıyor.
Ya.
Sen beni banladın. Ben de geri geldim.
Yine sakatladım kendimi. Aferin bana. Ah boynum.
Banladın.
Ben neden hep kendimi sakatlayıp duruyorum?
Ben de
Şey yarım saat.
geri geldim.
Ay.
Sen beni banladın. Ben de geri geldim.
Selam dostum. Sen P K X D'nin en sevdiğiniz internet fenomeni konuşuyor. En sevdiğiniz şüpheli. Nasılsın? İyiyim. İyi. İyiyim. Sen? İyiyim. Sen? Az önce on sekiz mi kişiydik neydi?
Hesap bitti. Vallahi salacağım.
Neyse.
Bak yine banlamışım. Neyse. Ya daha hesabımız vardı, bakalım mı? Neyse bizim hesaba geri dönelim arkadaşlar. Şimdi bu sefer başka bir tane şeyleri banlayacağım, banlamaya şey kandırmaya çalışacağız. Hesabım bitti. Hesaplar bitti diyeceğiz. Nerede? Ne oluyor?
Aa! Hı.
Hesaplar
Şükür.
hesaplar bitti.
Hı.
Ya hala banlıyor.
Ne oluyor? yüz üç abone olduk şüpheli. Şimdi sen de yoldaş istiyor musun? İrem zımba.
<laughs> Sinirlendim.
Ne ne ne.
Mol.
Sarah is the back çıktı mı?
Bir dakika şimdi başkalarına. Rastgele canlı. Şimdi yine çocuk olması lazım. Çocuk olması inanmazlar. Bunların en altına gideceğiz.
Pardon.
Bunu olmaz. Arkada ne oluyor?
Göz yapın gözünüz.
<laughs>
Belki de şarjım bitti. Ya da biz bittik.
Arkadaşlar izleyelim. Biraz böyle bekleyelim. Şu adam izleyelim. Burada şu, bu adama da abone olun. Bu adam bayağı iyi video çekiyor.
Yani, yani kopyalarım var.
Ben şimdi.
Kopyalarım var diye biliyorum. Şey biliyorum.
Evet, şimdi birazdan başlıyoruz. Yine.
Evet, yüz yaptık. Bugünün sırrını doldurduk.
Ya moderatörler var. Tamam. İyi. Moderatörler sinirlenmeye başladık biz arkadaşlar. Biraz önce.
Hı.
Yok arkadaşlar izliyorsun. Ne arkası ne oluyor? Ne oluyor lan? Buraya yakında Nintendo Switch e, videosu gelecek.
Yeah.
Mal ya. Evet. Mal ya. Gördü, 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 gördü.
Bu yorum yazarak abone olmuş, bir de mal diyor kendisi bana.
Oğlum engellesene lan.
Kendisi mal. Neyse veletlerle kavga edemem, şu engelliyim.
Engelle. Oh. Bir daha geliyoruz.
Allah aşkına Almina neredesin? Neden engellemiyorsun?
Oh şanslıyız. Gitti. Hmm. Şarjım dokuz kalıyormuş arkadaşlar.
Eymen arkadan sesler açma.
Ama moderatör arkadan sesler açıyor. Moderatör böyle bir şey yapabilir mi lan? Hiç bilmiyordum. Bakalım banlamışlar mı? Banlanmamış. O zaman git zamanı. Vara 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 vara. Vahaha.
<laughs> Arkadaşlar herkesi trollüyoruz arkadaşlar. Beşiktaş.
Geldim. Moderatörlerim gelmiyor, gelmiyor. Hiç moderatörüm mü gelmez ya?
Geldi geldi.
Evet, ben de Beşiktaşlıyım.
E ben de Beşiktaşlıyım. Ne olmuş? E ben de Beşiktaşlıyım. Ne olmuş? Hmm, ne olmuş? Birisi takipçinin yazmış. Çok güzel oldum lan. Şimdi yarına yapamam. Çünkü belki yarın yarın yayın açmadı. Ya, bakacağız. Evet arkadaşlar. Acaba beni engelleyecek mi bakalım. Engellemedi. Bir daha mal diyelim bakalım. Vallahi billahi siz malsınız. Vallahi billahi siz malsınız. <laughs> Şarjım kalmış amına koyayım.
Ya kanka Almila sen neredesin? Biri bana mal dedi, kendimi engelledim kanka.
<laughs> Gitti lan orada.
He doğru, bunu chat'e bakamayacağım demişti, pardon. Hmm. Belki de şarjım bitti.
Bir dakika belki bizim bu şerefsiz alalım.
İlk çıkana.
İlk çıkanı. Yok.
Uy. Arap'tan Arapça bakıyor.
Hala engelli. Buna değil. Böyle kız olalım.
Bir de birkaç tane çekiliş peti falan var.
Mal ya. Bir engellesem ya, bekleyelim.
Ama şu vanilyacıyı falan bir dakika vermeyeyim. Çünkü ben onları şey yapacağım.
Ne, ne şey yapacağım? Ne yapacağım? Ama bir dakika. Bir dakika.
Kaisan, Kaisan, halo Kaisan. Ila, halo Ila.
Tiga belas like lagi, like-nya nyampe dua ratus.
Vallahi billahi sizin tüm malsınız. Bir dakika. Mal. Mal. Yanlış yazdım ya. Mal. Mal. Mal.
Mal mal mal. Sesini açmıyor galiba mal gibi. Sesi açık. Sesi açık arkadaşlar. Si A M K. Bir dakika.
Şimdi bir tane buldum. Tamam mı? Bu seferki bir biraz daha iyi gibi, tamam mı?
İyi gibi falan mı?
<laughs> Çok korkuyorum. Bu sefer nelerle karşılaşacağımız hakkında.
Siktir ne yapayım ben bunu?
और हाँ, चलिए दर्द मिली है। पेड़ पौधे भी ना मिले अभी तक।
E bu da bu da bu da bu da. Bu bizim en sevdiğimiz abi. <laughs> Bir saat uğraşıyorum bunun içinde. Kız mı lan bu? Erkek olmaz. Mal. Mal. Moderatör var mı? Yok, o zaman kendisi gelmiş. Dedim ben gelmişinizi geçmişinizi an M K. Ay bir dakika. A. Anas. Neyse. Bu da inmiyor.
Adama yeni
Siktir. Ya illa bunu.
Ada habisnya. Halo Maya, halo.
Arkadaşlar şu dans var. Danslarda klasik danslar var.
Bir de dans ediyor mal.
Şey olarak Kurami'nin şeyi var. Bir de şu yere geçme var. Bu çok güzel. Dans bilmem.
Sizin gelmişsiniz gelmişsiniz A N S.
Kaç T L verirsin Pamsa? Pamsa aslında hesap arıyorum. Sadece Pamsa'ya üç tane iki bin on dokuza.
Pazara gireceğim. Hangisini deneyelim şu?
Ini baterai gue tinggal segini teman-teman, takut nggak nggak itu.
Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar.
Sanki var ya, olimpiyat koşusu
Yarın, yarın devam ederiz.